Tamam, defteri tamam, öyle şey var yani. Deftere mi yazıyor misafirleri? Defter yazıyor. de şeyler var. Yöneticiden teslim Yöneticiden duruyor. Gider falan. Misafirlerin gelen misafirlerin. Hmm. kargosunu aldım evine götürdüm evine gittiğimde evde yoktu ondan sonra getirdim kulübeye koydum kulübeden sonra akşam üzere hava karardığında bu kızcağız şeyden geldi geldi içeriye girdi hoş geldin dedim nereden geldin? dolaştım şöyle dedi Aa, kargonuz geldi dedim. bana teşekkür ederim dedi sevindi kargosunu aldı evine gitti ayın 30'unda altı buçuk .30 veya yedi buçuk arası diyeyim şimdi saatin tam söyleyemem de Ondan sonra da bir daha da görmedim. En son gördüğüm o. Çünkü üzerinde beyaz güzelce giyinmiş. Ondan sonra üzerinde montu. Neyi? Güler yüzde geldi. Hiçbir böyle yüzünde eğrilik, meğrilik ya da bir şeylik yoktu. Ayın 30'undan sonra tek iş görmediniz bir mi? Bir daha görmedim. Anladım. Yalnız 30'undan sonra kayıtlara göre öğlenin bir yemek siparişi vermiş. Ayın 31'inde, 31, şeyinde, 31 Perşembe günü kayıtlarda öyle var. Ama ben o, o, anda burada değildim. En son gördüğüm o. Peki.